Merhaba sevgili balıklar, sevgili balık burçları, burada mısınız diyoruz. Sevgili balıklara hemen sesleniyoruz. yirmi beş Haziran yeni ay Yengeç burcunda sizin gibi su. Yeni ayla birlikte size bolluk, bereket, şans getirsin diyoruz. Sevgili balıklar, yirmi beş Haziran'da iş kapısı kurabilirsiniz kendinize. Burada iki üç ay içerisinde, sürecimizin içerisinde bir ev açabilirsiniz kendinize. Bir iş kurabilirsiniz kendinize. Yeni arkadaş çağırabilirsiniz, çekebilirsiniz. Yeni ortamlar tabii ki olabilir. Taşınmalar açık bir alandır. Yani siz burada kendinizi büyüteceksiniz, kendinizi yenileyeceksiniz, kendinize baş başa olacaksınız. Yerleşim alanınızda bayağı bir genişleyecek. Yani siz kendiniz olacaksınız. Huzur mu, mutluluk mu, neşe mi? Hepsi sizin hayatınızda. Yavaş yavaş zaten gelmeye başladı. Aşkla özellikle sınandınız ki öyle bir gözünüz açıldı ki, öyle bir kendinize geldiniz ki, öyle bir kaosun içerisinde oldunuz ki aşktan büyük sınavlar yaşadınız. Eğitilmeniz gerekiyordu. Başka alemin içerisinde gezmiş gibi oldunuz. Evli eşiyle imtihana tutuldu. Bekar sevdiğiyle imtihana tutuldu. İşte buradaki alanda kendinizi bulmak için çok çaba sarf ettiniz. Bir şeyler hayatınızda çok değişmiştir. on beş yıl öncesini anlatıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Bir geriye bakın, bir de şimdiki halinize bakın. Satürn şimdi sizi altı ay içerisinde aşklarla imtihan etti, evlilikle imtihan etti. Soru işaretleriniz varsa bununla birlikte bir kaçış aradınız. Şimdi bir çıkışın içerisindesiniz. Bu çıkış sizin hayatınızda dönüm noktası. Yeni karşılaşmalı insanlar. Hayatınıza çekiyorsunuz. Aşk hayatınızda canlanmalar olacak. Yeni kişiler olacak. Yeniden aşkı içerisinde kendinizi bulacaksınız. Yalnız Temmuz'un yirmi beşine kadar dikkatli olun. Hemen kalbinizi açmayın. Hemen böyle yelkenleri böyle indirmeyin. Aman aman tanıyın. Siz çok iyisiniz. Bu yüzden o kalbinizin efendisini bulana kadar, o sultanını bulana kadar bir hemen açılmayın. Önce siz tanıyın. Kendinizi hemen her şeyinizi anlatmayın. Bekleyin. En az altı ay bekleyin.
Bekleyin. Siz ne paraya değer verdiniz ne bir şey. Siz insanlığa yatırım yaptınız. Bekleyin, sabırlı olun. Sakin olun, bekleyin diyorum. Ve şimdi e, aşkı bulabilirsiniz, çocuk sahibi olabilirsiniz, ev, emlak konularında kazancınız artabilir, maddi destek görebilirsiniz, eğitimle ilgili yeni sonuçlar, yeni yatırımlar, eğitimle ilgili büyük bir gelişmeler de olabilir. Önümüzdeki bir seneyi her anlamda değerlendirebilirsiniz. Özellikle bu ayda her ne istiyorsanız peşinden gitmek için doğru zamandasınız. Burada Allah'ın doksan dokuz ismini sürekli okuyabilirsiniz. Şifa gelsin diyorum size. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.